Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillerin nabzını tam gaz tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar son zamanların güncel ve artık merak edilen konusu olan bu taksitle araba satış mevzusu nedir? Çok spekülasyon, çok haber çıktı. Dilerseniz bunun bir detayına bakalım. Bize ne yönü olacak, ne etkileri olacak? Buna örnekleriyle beraber inceleyelim arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet, son 1-2 gün önce taksitle araba satış haberimizi sabah zaten çıkar çıkmaz hemen sizinle paylaştık. Bunun ne gibi süreçlerde olacağı, serüvenin bizi nereye sürükleyeceğine dair hemen arkadaşlar ben size ilk olarak topluluk sekmesinde paylaştım. Ama şimdi bu yönetmelikteki bu Ticaret Bakanlığı'nın vermiş olduğu kararda arkadaşlar gayet böyle ucu açık ve tamamıyla net anlaşılmayan çok husus oldu açıkçası. Bunun videosunu da ben birkaç gün sonra çekmek istedim. Çünkü bazı şeylerin oturup bazı şeyleri net bir şekilde görüp ona göre bir yorum ve fikir üretmek daha sağlıklı olacağını düşündüm. Ve nitekim bu kanun yönetmeliğine göre arkadaşlar artık bunu telaffuz etmek istemeyeceğim. Yani 120 bin liranın araba altında olan arabalarda açıkçası bir pazarı canlandırma arayışı. Çünkü biliyorsunuz ikinci el özellikle Kasım ayının ortasından beri ciddi anlamda bir satışta bir azalma ve daralma mevcut. Şimdi devlet sıfır araba satışlarında zaten bu meyvelerini Ocak ve Şubat ayında almaya başladı ki satışlar gerçekten arkadaşlar ciddi anlamda rekor kırarak devam ediyor. Bunu Mart ayında da yine büyük bir ihtimal göreceğiz. Her ne kadar bugün itibarıyla Tofaş'ın 2 haftalık üretim durdurma çip sorunundan dolayı bir haberi meydana gelse de bunun Mart ayı olarak satış adetlerinde yine de sıfır arabalarda artışını göreceğiz. Şimdi buradaki taşıtta kampanya diye tabir edilen, yani vade farksız taksit olayı diye bir olay var şimdi arkadaşlar. Yani 24 aydan 60 aya kadar, 2 yıldan 5 yıla kadar ciddi anlamda bir taksit olayı var. Şimdi işin madalyonun şu taraflarına bakalım. Birincisi şu malum sitede satılan şahısların satmış olduğu arabalara bakalım. Ondan sonra galericiler boyutunda bunun ticaretini yapanlara bakalım. Bir de üçüncü olaraktan da bunu sıfır araba bayiler olarak bir bakalım derim. Şimdi hepimiz en çok şu açıdan merak ediyoruz şu konuyu.
Taşıt olarak arkadaşlar yolcu nakli yapabilen, herhangi bir yük taşıyabilen ve kara taşıtı olarak diye tabir ettiğimiz otomobil olabilir, motosiklet olabilir, traktör olabilir, kamyon olabilir, tır olabilir vesaire vesaire. Bunlar taşıt adı altında, bunlar bu kapsama giriyor. Yani sadece araba yok. Ticari araç da var, motosiklet de var, hatta otobüs dahi var. Şimdi gelelim bunun en çok aklımızda olan konusu şu. Şimdi malum sitede satılan şahısların satmış olduğu arabalar var. Peki bunlara kapsayacak mı? Herkesin merak unsuru bu. Şahıs. Yani siz gidip şahıstan şimdi örnek veriyorum 2001 model bir ne diyelim arkadaşlar, Honda Civic diyelim ya da işte Ford Fiesta diyelim. 2004-2003 model. Şimdi ortalama satış fiyatı bir arabanın 60-70 bin lira olduğunu düşünürsek 60-70 bin liralık bir arabayı malum siteden bir arkadaşımız almaya çalıştı ve taksitle almak istiyor ve şahıstan almak istiyor. Şimdi bunun önceliği nasıl? Ya nakit alırsınız ya bankadan kredi çekersiniz ve şimdi bu eskiden var olan senet sepet muhabbeti var ya arkadaşlar. Bunun gibi bir şey ortaya çıkacak. Ama bakın daha net anlamıyla altı tam doldurulmadı. Ama şöyle de düşünün. Şimdi siz vatandaştan arabaya almaya kalktığınız zaman nihai fatura bedeli büyük bir ihtimal noterdeki sizin satış tutarınız olacak. Ama bunu size nasıl taksitlendirecek normal bir vatandaş? Yani normal iki vatandaşın arasında kimse kimseye senetle araba vermek istemez arkadaşlar. Herkes nakit almak ister. Yani şahısların birbiri arasındaki alım satımlarda bunun açıkçası çok etkisi görünmeyecek. Bu açık ve net. Şimdi siz bir araba satsanız, şimdi ben arabamı sattım 85 milyar, %30'u peşinatı, yani nasıl ayarlayacaksın? Adamı nerede bulacaksın? Nasıl alacaksın? Rehin mi koyduracaksın? Normal bireysel kişilerin arasında bunun çok olabilirliği işin açıkçası yok. Bunun yarayan tarafı arkadaşlar esnafa. Yani fatura kesen galerici, esnaf, bu tarz işleri yapan, dükkanı olan, vergi veren kişilere bu yarayabilir bir sistem olacak. Nitekim şimdi bunun malum sitede şu an Fiat Egea Cross var arkadaşlar. Görüyoruz arabanın fiyatı 156.900. İşte Cross'un 160, 170, 200 bin liraya kadar arabası var. Şimdi malum siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Bir firma var, senetle 157 milyarlık arabayı 230 milyara kadar size senetle veriyor. Diyor ki %30'u peşin, geri kalan %70'i senetle. Ve arabanın fiyatı 230 bin lira. Şimdi burada bayiler zaten senetle araba satış olayı vardı halihazırda ama bu şimdi devlet tekelinde yine bayilerin rahatlıkla yapabileceği bir sisteme döndü zaten ama bayiler için de karşı taraftaki hırlı mı, hırsız mı, kredi ödeyebilecek mi, bir sıkıntı olacak mı? Şimdi burada da bir boşluk var. Adama sen %30'u verdin.
Senetle verdi sana arabayı. Bu adamın ödeyip ödeyemeyeceğini bilmiyorsun senedi. Bir sıkıntı olacak mı belli değil. Adam senden %30'da arabayı aldı. 2 gün sonra gitti başkasına sattı. Yani bu iş sanıldığı gibi kolay olmayacak. Buraya kesin rehin koyulacak vesaire, başka bir durumlar olacak. Esnaf için iyi olsa da açıkçası direkt senet olayına girdikten sonra bu süreç her taraf için de açıkçası biraz sıkıntılı bir süreç olarak karşımıza çıkacak diye ben düşünüyorum. Senetin artık bu devirde çok bir bağlayıcı yok ama devlet belli kıstaslar koyar ve bunu bu şekilde uygularsa bunun boyutu farklı olur. Şimdi vade farkı olarak geldi. Şimdi faizsiz deniyor. Şimdi açıkçası bu olay faizden daha bir zor. Şimdi 100 bin lira araba aldığınızı düşünün. Bayiye gittiniz, 100 bin lira araba aldınız. %30'unu peşin verdiniz, 30 bin lira. Size dedi ki 70 bin lirayı 60 ay vade yapacağım. Şimdi herkes zannediyor mu ki bu kalan 70 bin lirayı size 70 bin lira üzerinden vade yapacak? Arkadaşlar inanın o 100 bin liradan aşağı yapmazlar onu. 110-120 bin liraya kadar çıkar. Yani sizin verdiğiniz o arapana erir %30. Kalanını size vade farkı olarak yansıtırlar ve belki 100 dedim yani 70 bin lira 110-120 bin liraya kadar da çıkabilir. Kimse size aynı fiyattan böyle araba vermez. Kim verir? Kimse vermez. Hatta normal krediyle çekip almak daha mantıklı bir duruma bile gelebilir. Yani buradaki olay tamamıyla senet olayına döndürülse de açıkçası bunun işleyişte sıkıntıları büyük olur. Bu devirde kimse senette kimseye bir iş, ne araba vermek ister ne mal vermek ister. Karşılığı yoktur, bilmem sıkıntılar çıkar, borç çıkar. Bunu ticaretle uğraşanlar daha iyi bilir. Yani bunun riski çok yüksek. Açıkçası yine devletin vermiş olduğu demeyelim de bankaların vermiş olduğu faizlere medet ummak insanlar açısından yine daha güvenilir olacak. Sıfır araba bayilerine geldiğimiz zamansa arkadaşlar, sıfır araba bayilerinde şu an bu vade farkı ile alakalı açıkçası net bir şey yok. Şimdi bayi her zaman şunu ister. Sıfır araba bayileri ve normal bayilerde 200 bin lira bir araba satıyorsa sen belli bir miktarını nakit verirsin. Geriye kalan %70'ini örnek veriyorum arkadaşlar kredi çekebilirsin. Şimdi sen %30'unu %40'ını nakit verdin. Kalan tutarı bayi senden her ay 3000 lira 4000 lira kimse almak istemez. Yani bunun uygulayışta sıfır araba bayileri tarafından çok bir yani çok bir kolaylık olacağını düşünmüyorum. Buradaki olay aslında tamamıyla biraz galerici ve esnafın işlerini canlandırmak, onlara farklı bir boyuttan piyasayı biraz daha canlandırmak boyutu olmuş işin açıkçası. Ama bunun reaksiyonları ne olacak? Bunu zamanla göreceğiz. Şimdi herkes diyebilir <clears throat> arabanın fiyatlarının artmasına sebep olabilir. Zaten yeterince arttı. Daha artık artacağını düşünmüyorum. Tabii ki bununla ilgili çok senaryo üretebiliriz. Ama şu an realde, gerçekte hala durgunluk devam ediyor ikinci elde. Bunun yansıması ne olacak? Şu 1-2 hafta içerisinde Açıkçası arkadaşlar şu Mart ayın boyunca ve Mart ayı sonundan sonra bunun reaksiyonunu alacağız. Devletin sıfır araba satışlarındaki reaksiyonu, şu gördüğü senaryo bize ne çıkartacak onu da zaten göreceğiz. Şimdi ÖTV furyası aldı başını gidiyor. ÖTV zam gelecek mi biliyorsunuz, bu hani arabaları %65'lik dilime koyacaklar vesaire muhabbetleri de dönüyordu. Ayın 15'inde 16'sında bu çıktı meydana. Yani hani boşu boşuna haber çıkmaz diye bir muhabbet var ya, sanki böyle biraz 6 dolar gibi oldu ama tam anlamıyla o şeyle örtüşmedi. Gene devlet bir vade farkı olayı koydu ama bence ilerleyen zamanlarda bunun farklı boyutlarını biz otomotiv sektöründe göreceğiz arkadaşlar. Ha, bu ÖTV olayı olabilir, indirim olabilir, ÖTV zammı olabilir vesaire vesaire, indirimi de olabilir, bunu bilemiyoruz ama devlet mutlaka birkaç ay içerisinde yine bu tarz bir müdahale, buna benzer bir şey ben yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve taksitle araba alma olayının sanıldığı kadar basit bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani talebi tabii ki merakla bekliyorum, ne olacak ne gidecek ama sanıldığı kadar basit bir durum açıkçası gözükmüyor. Hep beraber bunu göreceğiz ve son olarak Volkswagen Golf arkadaşlar gördüğünüz piyasaya çıktı. Şu an malum sitede 196 milyarlık araba 230 milyardan başlamış satılmaya. El insaf diyorum. Bizim insanımız akıllanmaz abi. Deveyi her zaman güden bizim insanımız da, yani artık bunu anlatamıyorum arkadaşlar ama yazık ya. Yani bu kadar da fırsatçılık olmaz. 300 tane araba gelmiş. 300 tane arabayı da almışlar. 5-10 tanesi şu an sahibinden de satılık. Bununla ilgili iki tane de video yaptım zaten ama önüne geçemiyoruz. Biz ne dersek diyelim arkadaşlar, bunun önüne geçilmiyor maalesef. Kimse kusura bakmasın. Bizim de diyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için önemli ve değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.